Renklere bağlayan resmi sözleşmeye imza attı. Objektiflere pozlar veren Tarık Çetin, yeniden Fenerbahçe'ye dönmekten duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Öncelikle çok heyecanlıyım ve çok sabırsızım yarın takım arkadaşlarıma katılacağım için. Bir an önce başlayıp bir an önce elimden gelen iyisini yapıp takımımızı inşallah bu sezon şampiyonluğa taşımak istiyoruz. Benim için yarım kalan bir hikaye vardı burada. Fenerbahçe A takımda oynamak gibi. Buradan ayrıldığımda Karagümrük ve Çaykur Rizespor'a gittiğimde birer şampiyonluk yaşadım. En büyük hayalim de Fenerbahçe formasıyla bu güzel statta oynamaktı. İnşallah bu sene bolca bu statta oynadıktan sonra nihai şampiyonluğa, yani güzel bir şampiyonluğa kavuşmak en büyük dileğim.
Son olarak taraftarımıza bir mesajın var mı?
Bize güvenmelerini istiyoruz ve son dakikaya, ligin son maçının son saniyesine kadar bizi desteklemelerini istiyoruz. Biz de şampiyonluğa ulaşarak onlara en güzel hediyeyi vermek istiyoruz.